Ne trip yaptın sen?
Ya bir şey yok ki sen Ne alakası?
Ama bak ayıp
Tayfun ve Elmas ilişkisinde deprem.
Yordun yordun oğlum. Azra Hanım da yoruldu. Ben de artık gayrı.
Tayfun neden suratının bu kadar asık olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Benim zaten uykusuzluktan dağılmışım. Bu o konuyu açtı ya, benim sinir şartlarım attı. Polemik oldu orada, tartışma oldu, benim canım sıkıldı.
Tayfun'dan anne kıza imalı sözler.
Suratı nasıl gelince anam da korktu.
Zaten ben
Yani ya, yemek yemiyorum ya sinirden.
Beni niye Araya aldılar beni vallahi. Vurun şeye. Garibe.
İpler gerildi.
Tam ayrılmak istiyorum öyle mi diyor? Ne diyor, bir şey mi?
Bak konuştu lafa bak ya.
Ne öyle diyorsun?
Yeter ya.
Tayfun'un abisi Metin çileden çıktı.
Oğlum yüz bir şey ara.
Yayın var, yayın var.
Ben sen ne yaptığını zannediyorsun?
Herkesin yüreği ağzına geldi.
Ne trip yaptın sen?
Ya bir şey yok ki sen Ne alakası?
Ama bak ayıp
İki kardeş birbirine girdi.
Sesini yükseltme.
Ya anneye ben bağırdım, ben çağırdım. Ya bıraksanıza ya.
Bırak şunu yakasını. Seni istemiyorum.
Elmas artık pes etti.
Annem şimdi döndü bana dedi sen bana bağırıyorsun. Nerede bağırdım ben anneme? Akşama acil. Tamam. Jetmen mi gönderiyor? Neyine mi gönderiyorsa gönderiyor beni. Ama şimdi hem acil.
Tayfun Elmas için annesini karşısına mı alacak?
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Dur, sen iyi misin?
Seni istemiyorum.
Hayretle izleyeceğiniz o gelişme şimdi stüdyoda.
Evet, dün programdan sonra bunlar yaşananlar herhalde.
Maalesef ki yayından sonraki yaşananlar burada.
Evet, biraz olmuş.
Ee, izledikleriniz. Bugün hiç kimseyi almadık. Ne anneler burada, ne Tayfun'un abisi burada.
Evet.
İkisi baş başa şöyle hiç kimse karışmadan bir konuşsun diye. Ama şunu merak ediyoruz. Tayfun abinle niye kavga ettin çocuğum?
Şimdi arkada annemle biz biraz tartışmıştık. Annem biraz üzgündü. Abim de e, Elmas'la tartıştığını zannetti. Onun için biraz sinirlendi, bağırdı falan. Yanlış anlaşılmadan oldu yani.
Ha.
Biraz da